Mehmet Tezkan, 9 Kasım 2022, HalkTV.com.tr. Bahçeli havlu attı. Bahçeli'nin bu tavrı göstereceğini çoğu kişi beklemiyordu. Çoğu kişi şoke oldu. AKP'nin HDP'den destek istemesini son derece doğal ve doğru bulmasına çoğu kişi anlam veremedi. Son derece anlamlı aslında. İnanın şaşırmadım. Daha doğrusu bekliyordum. Nedenini de Cuma akşamı Halk TV'deki programımızda söyledim. AKP-MHP ikilisinin artık tek amacı var, iktidarda kalmak. İlkeymiş, tutarlı siyasetmiş, hepsi hikaye. Dün söylediklerini iktidarda kalma uğruna bugün yutmaya hazırlar. Yutuyorlar zaten, artık her yol mübah. Denize düşen yılana sarılır derler ya, AKP-MHP ikilisinin yaptığının tek cümlelik özeti bu. Çünkü Cumhur İttifakı HDP'yi düne kadar yılan olarak görüyordu. Bugün referandumu manivela olarak kullanarak iktidarda kalır mıyız hesabıyla dört elle sarılıyor. Bahçeli de bu hamleyi alkışlıyor. Daha da ötesi MHP ne tavır gösterecek diye merak edenlere, kalem oynatanlara, söz söyleyenlere kızıyor. AKP'nin HDP'nin kapısını çaldığı günlerde projektörlerin Bahçeli'ye çevrilmesi doğal değil mi? Çünkü MHP'nin güçlenmesi, daha da ötesi varlık nedeni PKK değil mi? Kürt siyasal hareketi değil mi? Çeşitli isimlerle kurulup kapatılan Kürt orijinli partiler değil mi? PKK yokken de MHP vardı denilecektir. O zaman da hedefleri komünistlerdi, devrimcilerdi, solculardı, sosyal demokratlardı. Devir değişti, MHP en yüksek oyu Abdullah Öcalan yakalanınca aldı. Gelelim günümüze. HDP'ye kapatma davası nasıl açıldı? AKP-MHP tabanını yutmaya başlayınca Bahçeli 11 Ocak 2021'de güçlü ve tehditkar çıkış yaptı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına HDP'yi acilen kapatma davası aç çağrısı yaptı. Tavsamaya kalkarsan Anayasa Mahkemesi'ne MHP olarak biz başvururuz dedi. 2 Mart'ta çağrısını yineledi. HDP'nin kapısına bir daha açılmamak üzere kilit vurulmasını istedi. Yargıtay Başsavcısı Şahin alelacele iddianame düzenleyerek 17 Mart'ta Anayasa Mahkemesi'ne gönderdi. Tarihe dikkatinizi çekerim. 18 Mart'ta yapılacak MHP Büyük Kongresi'nden bir gün önce. Bahçeli'ye kıyak olsun diye. Bahçeli kongreye muzaffer komutan sıfatıyla girsin diye. Bahçeli HDP'ye tokatı patlatan lider havasına bürünsün diye. Bahçeli dediğini yaptıran siyasetçi olarak anılsın diye. Bahçeli iktidarın güçlü ortağı olduğunu göstersin diye. Yargıyı alet ettiler. Başsavcı MHP kongresine yetişsin, Bahçeli mutlu olsun diye yalap şap iddianame hazırladı. Anayasa Mahkemesi raportörü böyle iddianame olmaz raporu verdi, mahkeme geri yolladı. Büyük skandaldı. Üzerine giden olmadı, hatta üzeri örtüldü.
HDP davası hala sürüyor. Demokles'in kılıcı gibi bekliyor. İpin ne zaman kopacağı belli değil. Seçime bir ay kala mı, vekil listeleri kesinleştiği gün mü? Belli değil. HDP kapatılmayabilir mi? Keşke ama küçük ihtimal. Bu konu ayrı. Üzerinde durduğum mesele başka. Bahçeli'nin astırdığı Demokles'in kılıcı HDP'nin tepesinde duruyor. Hal buyken HDP düşmanlığıyla oyunu korumaya çalışan Bahçeli, iktidar ortağının HDP'den destek istemesini son derece doğal ve yerinde buldu. Kısaca havlu attı. Bahçeli'nin bu açıklamasından çıkardığım sonuç şu: İktidar cephesinde işler kötü. İktidardan gideceklerini sonunda anladılar. Kalmak için her yol mübahtır diyerek düşman ilan ettikleri, şeytanlaştırdıkları HDP'ye umut bağladılar. Bakalım daha neler göreceğiz. Mehmet Tezkan.